Her hafta nefes kesen bölümleriyle pazartesi günleri bize ekrana kilitleyen Çukur'da bu cuma yayınlanan fragman yine bu hafta diziye dahil olacak bir karakter analiziyle karşınızdayım. Ama bu sefer çok çalıştım ve kim olduğunu bulmayı başardım. Duyunca şok olacaksınız. %70 ispatlı. Bu arada geçen hafta ne olmuştu biraz detayları geçtikten sonra sizlere açıklayacağım. Birinci detay, gizemli karakter olan ve bizleri acaba kim dedirttirip kafamızda saç bırakmayan Kulkan karakteri diziye dahil oldu. Büyük ihtimalle Cumali Amca da 1-2 bölüm sonra diziye dahil olur. İkinci detay. Efsun'dan sonra Nehir de Cengiz Erdenet'in elinde. Acaba Yamaç ikisini de kurtarabilecek mi? Üçüncü detay. Yamaç Cengiz Erdenet'e unutamayacağı bir ceza yaşatarak yavaş yavaş da olsa intikam alarak Cengiz Erdenet'e unutamayacağı bir darbe vurdu. Acaba Cengiz Erdenet fabrika patlamaları ve bu yaşadığı yalın ayak serüveninden sonra toparlanabilecek mi? Yoksa gittikçe kötüleşip bir darbe daha alırsa kahrından mı ölecek? Dördüncü detay. Akın Koçovalı, Selim Koçovalı'nın intikamını Cemil'i çok kötü bir şekilde yakarak almış oldu. Acaba sönük bir karakter olarak ve Selim'in sürekli gölgesinde kalan Akın Koçovalı bir sonraki bölümlerde ön planda daha çok rol alacak mı? Burka giyen gizemli Yasemin'le sevgili mi olacaklar? Bütün bu detaylı soruların yarısı fragmanda. Şimdi fragmana geçelim. İlk olarak Cengiz Erdenet kısmına geçelim. Üst üste ağır darbeler alan Cengiz Erdenet, fragmanda da görüldüğü gibi çok perişan bir halde gözüküyor. Efsun'un da dediği gibi çok acınası bir halde, belki de Yamaç'ın elinden değil ama kahrından ölebilir. İkinci detay. Nehir ve Efsun geçtiğimiz bölüm Erdenetlerin elindeydi. Kulkan Yamaç'ın sevgilisi diye getirmişti ve hatırlarsanız komik bir olay yaşanmıştı. İkisinin de Yamaç'tan hamile olması Kulkan'ı bile şaşırtmıştı. Efsun Erdenetlerin elinde esir olarak sıkıntıdan patlayınca Nehir kaçmayı teklif ediyor. Sizce nasıl kaçacaklar? Ben dışarıdan bir yardım alarak kaçacaklarını tahmin ediyorum. Mesela Ali Şov bölgede çok dolaşıyor. Bir şekilde onun yardımı sayesinde Yamaç kurtarabilir. Ve gel gelelim birinci olan bomba detayımıza. Dün fragmanda Afganistan'dan gelen ve diziye dahil olacak Yasemin karakterinin kim olduğunu bulmayı çok düşündüm. Ojeli ellerin kime ait olduğunu bulmak için bayağı çaba sarf ettim ve sonunda ipuçlarla yola çıkarak yapbozları birleştirdim. Hiç bekletmeden size açıklayacağım ama ipuçları nasıl bulduğumu size anlatayım. Farkındaysanız Yasemin karakterinin yanındaki korumaları 1.80 boylarında gibi. Standart Türk olarak düşünürsek standart Türk kızı da 1.66 veya 1.68 olarak düşünün. Bu Yasemin kızımızın elleri görüldüğü üzere ojeli ve aşırı beyaz tenli ve de elleri biraz toplu. Taktığı burkadan da gözleri ve kaş şekli tam olarak belirgin. Sanki keskin gözlere sahip.
Ben de bu detaylardan yola çıktım. Aklıma yüz, kaş ve göz olarak ilk önce gelen kişi kim mi dersiniz? Miray Daner. Evet, Saygı dizisinin ikinci bölümünde elleri gözüken bir bölümünü buldum. Ve gerçekten de ojeli elleri ve şekil olarak benzemesi yeni karakter Yasemin olduğu yönünde. Kendisine ait başka resimlerde de karşılaştırabilirsiniz. Bu arada biliyorsunuz ki Nejat İşler'le Saygı dizisinde rol alan Miray Daner'in oynadığı 8 bölümlük başarılı dizi sezon finali yaptı ve Çağatay karakterini oynayan Nejat İşler Çukur dizisine geri döndü. Belki de boşta kalan Dilay Daner eğer hayranıysa Çukur dizisinin Nejat İşler onu önermiş olabilir. Bu tahmin güçlü bir tahmin. Umarım tahminimde yanılmıyorumdur. Eğer diziye dahil olursa muhakkak ileriki bölümlerde Akın Koçovalı ile sevgili olacak. Birbirlerine de çok yakışacaklarını düşünüyorum. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer gözümüzden kaçan bir detay varsa videonun altına yazmayı unutmayın. Esenlikle kalın.